Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte bank modeli yapacağız. Toplamda üç farklı bank modelimiz olacak ve her biri ayrı video dosyası olarak ayarlayacağım. Şimdi önce SketchUp ayarlarını ayarlayalım. Windows kısmına geliyorum. Model Info kısmından, Units kısmından e, santimetre ayarını yapıyorum. Sonra arkadaşlar şuraya gizleyeyim. Hemen View bölümüne gelip şu köşelerde olan profil çizgisini gizlemek istiyorum. Çünkü görüntüsü biraz e, çirkin oluyor. Gör-, görüntüsüne hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Hemen geliyorum Edge bölümüne, profil kısmını kaldırıyorum ve böyle görünüyor. Şimdi ayarlarımıza geçelim. L'ye basıyorum. Sonra L'ye bastığımda kalem çizgim geliyor. Mavi eksende yukarıya doğru kırk santimetre bir yükseklik veriyorum. Sonra kırmızı eksende sıfır nokta sekiz santim bir e, gelme yapıyorum ve bu buradaki kısmın boşluğu olacak. Yukarıya doğru dört santimetre gelip yine kırmızı eksende on üç santimetre bir uzaklık ayarlıyorum. Sonra R tuşuna basıp buradaki çizgiyi tamamlıyorum. Daha hızlı çizgimi tamamlamış oluyorum. Sonra modelimin üzerine gelip e, hepsini bir component modele çeviriyorum. Create diyorum. Sonra modelimin içine gelip Arc tuşuna basıyorum. Köşe kısımlarına gördüğünüz gibi mor olacak şekilde getiriyorum ve çift tıkladığım zaman o çizgim kaybolmuş oluyor. Bu kısma gelip orta kısmına çift tıklarsam burası da kaybolacaktır arkadaşlar ve oldukça pratik bir şekilde ayarlamış oldum. Sonra Move tuşuna basıp C T R L ile birlikte kopyasını oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi C T R L'nin altında bir artı tuşu gelmiş oluyor ve uzaklığını belirtmem lazım. on üç santimetre geldi şu an ama on üç nokta sekiz santimetre yapıp aradaki boşluğu da bırakmak istiyorum. Sonra bunun aynısından üç tane daha istediğim için yıldız tuşuna basıyorum ve üç diyorum ve aynı modelden üç tane daha kopya oluşturmuş oldu. Şimdi alttaki zeminimi birleştirebilirim. Şuradaki çizgiyi siliyorum. Delete ile birlikte L tuşuna basıyorum. Şu kısımdan ileriye doğru bir yükselti çekeceğim. Şu an elli beş nokta yirmi santim. Biraz da boşluk bırakırsam elli altı santimetre yaparsam buradaki boşluğu da bırakmış olurum. Sonra bu çizginin aynısından bir kopya da yukarıya doğru almak istiyorum ve en kolay yöntemi ise Q'ya basıyorum ve yeşil eksende olduğuna dikkat edip buradaki kısma tıklıyorum ve C T R L'ye bastığımda kopyası oluşuyor yukarıya doğru. Sonra gördüğünüz gibi kopyayı yukarıya doğru yapıştırmış oluyorum. Sonra yeniden tıklıyorum ve on santimetre daha eğim veriyorum. Şimdi alttaki modellerimi seçme zamanı. üç tane modelimi seçiyorum. Aynı şekilde Rotate'i alabilmek için Q tuşuna basıyorum. Sonra C T R L ile birlikte yukarıya doğru bir kopya oluşturuyorum ve seksen santimetre diyorum ve direktmen burayla aynı açıyı sağlamış oluyorum. Buraya gelip bu modelimi yerleştiriyorum ve artık buradaki çizimim bitmiş oldu. Üst tarafa geliyorum ve buradan yana doğru iki santimlik bir ilerleme yapıyorum. Aşağıya doğru mavi eksende gelirken E, kalemle birlikte Shift tuşuna basıyorum ve asla çizgim bu mavi eksenden çıkmamış oluyor. Sonra bu kısma gelip e, buradaki noktaya eşitlemiş oluyorum. Tıklıyorum ve kırmızı eksende de birleştiriyorum arkadaşlar. Üst tarafı da sildiğimde artık projem hazırlanmış oldu. Şimdi bunun gideceği çizgiyi belirleyelim. Hemen modelimi alıyorum. Move'la birlikte köşeye taşıyorum ve aradaki çizgimi oluşturacağım. Çünkü bunu ben Follow Me aracıyla birlikte bir yörüngede devam ettireceğim. Hemen gelelim. Arc tuşunu seçiyorum. Şimdi çizeceğim. Size bir hatadan bahsedeceğim. Arc tuşunu çizdiğimde gördüğünüz gibi köşelerde segmentler daha belirgin oluyor. Ben bu belirginlikten dolayı modelim çirkin görünecek. Peki bunu nasıl düzelteceğim? Hemen arc tuşuna geliyorum ve buraya otuz beş yazıyorum ve segment sayım otuz beşe yükselmiş oluyor. Şurada bakın arkadaşlar, otuz beş yazdım. Hemen geliyorum buraya. dört yüz elli santimetre ilerlemesini istiyorum ve hala hatam devam etmekte. Demek ki benim yazdığım otuz beş tane segment ataması gerçekleştirmedi ve yeniden boşluğa tıklıyorum. Ne yapmam lazım bu sefer? Farklı bir aracı seçiyorum ve yeniden arc aracını seçtiğimde gördüğünüz gibi yine on iki görünüyor. Ben buraya otuz beş yazıyorum yeniden ve arc artık otuz beş tane segmente sahip oldu. Tıklıyorum ve yeniden dört yüz elli santim yazıp yarım daire olacak şekilde uzatmak için de iki yüz yirmi beş olarak yazıyorum. Zaten kendiliğinden de oraya geldiğinde bir, e, tıkanma, yani bir takılma oluyor arkadaşlar ve oradan da anlayabilirsiniz. İlla ki hesap etmenize gerek kalmıyor. Buraya geliyorum ve burayı biraz daha ağzı açık şekilde bırakacağım bir helezon, e, şeklinde modelim olacak. Geliyorum göz kararı olarak bir kısma ve buraya tıklıyorum. Ve modelimin üzerini seçiyorum ve F tuşuna basıp buraya bir offset aktarıyorum. Offset oranımı da on santimetre olarak belirliyorum. Sonra arc tuşuna basarak şu aradaki boşlukları, e, tamamlıyorum. Şimdi gelelim şu kısmı, e, birleştirelim hemen. Ve arkadaşlar diğer kısma da geliyorum. Buraya tıklıyorum ve diğer kısma tıklayıp modelimi çiziyorum. Şimdi modelimi Follow Me aracıyla birlikte nasıl burada hareket ettireceğimizi hemen görelim. Buradaki insanı siliyorum. Sonra buradaki modeli alıp, e, grup haline getiriyorum. Ve içerideki modellerimi de bir grup haline getiriyorum. Bu sayede daha rahat çalışabileceğim. Hemen make group diyorum. İçeri de baktığımda bir tane modelin seçilmemiş olduğunu görüyorum. Yeniden explode edip, e, buradaki modeli bir tane daha fazla varmış. Onu fark ettim. Onu sildim. Şimdi bunların hepsini yeniden grup yapıyorum.
Make group deyip artık buradaki modellerin hepsi bir grup oldu. Sonra hepsini seçip explode ediyorum ve modellerimi parçalamış oldum. Şimdi artık modelimi Follow Me aracıyla birlikte hareket ettirebilirim. Move'la birlikte bunun taşınacağı orandaki e, uzaklığa yerleştiriyorum. Sonra buradaki düzlem benim işime yaramayacak. Şuradaki çizgiye çift tıklıyorum. Follow Me aracına gelip grubumun üzerine sağ tık ile Edit Group diyorum. Sonra gördüğünüz gibi Follow Me ikonu yeniden imlecime geldi ve tıklıyorum buraya. Modelimi oluşturmuş oldum ve üzerine gelip sağ tıklıyorum. Refer Face edip modelimin yüzeyini de beyaz olarak ayarlıyorum. Şimdi de modelimin alt kısmında olan e, yörüngeyi aynı şekilde buradaki modelimin içine de yapıştırmam lazım. Geliyorum, buradaki yörüngeyi seçiyorum. üç kere üst üste tıklayarak C T R L C deyip kopyasını oluşturuyorum. Sonra bu modelin içine geliyorum ve aynı noktaya yeniden yapıştırıyorum buradaki modelimi. Hemen şuradaki kısmını alalım ve buraya yapıştıralım. İsterseniz arkadaşlar şuradan da yapabilirsiniz. Aynı konuma yapıştırır, hem de daha rahat olur sizin için. Şimdi Follow Me aracı ile birlikte modellerimi oluşturayım arkadaşlar. Hemen buna tıklıyorum ve Offset'e tıkladığım zaman direktmen biraz bekliyorum ve sonra modelim oluşuyor. Aynı şekilde yeniden seçip yeniden Follow Me aracına tıklıyorum ve modelim oluşmasını bekliyorum. Aynı şekilde buraları tekrar ediyorum. Follow Me aracının kısa yolu yok arkadaşlar. Bunu isterseniz siz ekleyebilirsiniz. Ben şu an eklemedim ama eklerseniz oldukça kullanışlı olacağını söyleyebilirim. Hemen gelelim, yine aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki modellerimi oluşturdum. Şimdi şu orta kısımdaki boşluğu da kapatmak istiyorum. Peki burayı nasıl yapacağım? Hemen gelelim şuradaki kısma ve şuradaki önce yüzeyi silmem lazım. Şöyle yapabilirim. Önce bütün yüzeyi seçerim. Yumuşatırım önce Soft Smooth'la birlikte. Hemen geliyorum ve buradaki kısmı biraz sağa doğru kaydırıyorum ve modelim yumuşamış oldu. Ve buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi tüm yüzeyler seçiliyor. Sonra buraya delete dediğim gibi hem üst kısımda hem de aşağıki kısımda olan bütün çizgiler e, silinmiş oldu. Buradaki kısmı biz biraz sert yapmışız. Şimdi bunu buradan nasıl düzeltebiliriz hemen? Geliyorum View bölümünden Tools'a geliyorum. Round Corner'ı seçip aktif ediyorum arkadaşlar. Sonra şuradaki yüzeyi seçelim ve buranın eğimini belirleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda üç segment ve elli santimetrelik bir offset'i var ve boşluğa gelip onaylıyorum. Artık işlemim bitti. Modelimi e, Space ile birlikte Normal haline getiriyorum ve projemi artık boyama safhasına geçebilirim. İki tane grup yaptığım için boyamam da oldukça kolay olacak. Hem normal zemin yüzeyi, yani beton olacak yüzeyi bir grup yapıyorum ve dışarıda olacak ahşap kısmında bir model yaptım. Bu sayede oldukça hızlı ve kullanışlı olacak. Buradaki modelin de altında bir çizgi vardı. Orayı da silebilirim. Daha temiz bir proje olur. Şu an e, SketchUp üzerindeki texture'lardan uygulayacağım ama tabi render aşamasında daha farklı malzemeler kullanacağım. Daha güzel olacaklar ve malzeme ayarlarından da bahsedeceğim. Hemen gelelim buradan malzemelere ve şuradan e, wood kısmına geliyorum ve modelimin içine gireyim önce. Sonra buradaki modellerden herhangi birini seçiyorum ve boyama yapıyorum. Texture'ımın boyutu biraz küçük oldu. Hatta bunu böyle değil de içeriden boyarsam daha gerçekçi bir sonuç verir illaki. Boyamamı buraya tıklıyorum ve bakalım nasıl olacak. Yeniden buraya geliyorum. Buradaki boyayı seçiyorum ve tıkladığımda boyam buraya yerleşti ama biraz boyutunu küçültmem lazım. Edit bölümüne geliyorum. Buradaki yüz elli iki santim ayarı şuradan on santime düşürüyorum. Boyutu biraz daha düşmüş oldu. Shift ile birlikte her tarafı boyuyorum. Gördüğünüz gibi boyama kutusunun kenarında da üç nokta çıkmış oldu. Biraz tabi zaman alıyor her tarafı boyaması. Evet arkadaşlar, bazı yerlerde böyle hatalar olabilir. Buraları düzeltmek için de en güzel pluginlerden biri olan e, Fredo pluginini kullanabilirsiniz. Ben Fredo Tools'u seçiyorum. E, önce buranın hepsini bir beyaz olarak boyayalım. Hemen gelelim şöyle bir boya vuralım. Sonra yeniden Fredo pluginine geliyorum. E, bunda yüzey yüzey boyayacağız. E, önce color'ımı seçiyorum. Hangi texture'ı uygulayacaksam şuradaki texture'ı uygulayacağım diyorum. E, buradaki texture'ın önemi yok zaten. Ben istediğim gibi texture'ı düzenleyebilirim ama U V'min güzel olmasını istiyorum. Hemen gelelim buraya. Şu yüzeyi seçtikten sonra hatta bütün yüzeyleri seçip e, Soften Edge yapalım hepsini. Üzerindeki çizgiler kaybolsun. E, şuraya gelelim, biraz arttırıyorum. E, şunların içinde acaba e, yüzey mi var merak ettim. Çünkü görünüşte sanki içinde yüzeyler varmış gibi geldi bana. Hemen yakınlaşıyorum. İçeriye girip modelimin içine bakacağım. Biraz daha yakınlaşmam gerekiyormuş. Hayır, içinde yüzey yok sanırsam. Ben yanlış hissettim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Hemen projemi boyamaya başlıyorum. Fredo pluginine tıklıyorum. Ee, sonra ThruPaint kısmına geliyorum. Sonra buradaki ekseni belirtiyorum. Arkadaşlar ben burada şu kısmı seçeceğim. Bunda daha iyi boyar gibi düşünüyorum.
E, tabii işlem biraz zaman alıyor ve gördüğünüz gibi güzel bir boyama yaptı. Fakat boyutlandırma kısmı biraz kötü oldu. Üzerine tıklıyorum. E, sonra buradaki kısmı tıklayarak boyutunu biraz küçültüyorum. Şöyle biraz içeriye doğru çekelim. E, gördüğünüz gibi artık boyutum biraz daha ince oldu. Ama buradaki resimin kalitesi iyi olmadığı için tabii modelim biraz kötü görünüyor. Ve aynı şekilde diğer modellere de bunu uygulayacağım. Ve bunu biraz hızlandıralım arkadaşlar. Çünkü oldukça ağır işleyen bir işlem. Evet arkadaşlar, modelimi boyamış oldum. E, buradaki eğimler falan e, isterseniz modelinize göre düzenleyebilirsiniz. Benim uygulayacağım diğer texture modelinde bu kadar karışık görünmeyecek. Daha güzel görüneceğine eminim ama şimdilik U V'yi düzgün bir şekilde ayarladım. Kırıklar veya kesikler görünmüyor. Hepsi birbirini e, bir şekilde de olsa takip eder görünüyor. Ve en alt modeline de, yani şuradaki kısma da bir beton modeli, beton texture'ı uygulamak istiyorum. Hemen gelelim buradan. Concrete kısmını aktif ediyorum ve buradan bir tane beton texture'ı seçip yeniden bununla birlikte boyama işlemimi tamamlıyorum. Ve modelim hazır arkadaşlar. Artık diğer modellerimize başlayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki derste. Kendinize iyi bakın.